Merhabalar, e, Aselsan. Şimdi düşeni vardı. Geçen hafta mı bakmıştık en son? Geçen hafta her hafta bakıyorum ona da düzenli. <coughs> O düşeni kırdı. Şöyle bir sileyim bunu. Yani şurada kırdı. Ee, yine bütün ortalamaların üstünde tekrar on dokuz yirmi üç seviyesi bir test edildi. Ee, yani orayı test eder mi bilmiyorum da zaten söylüyorum majör olarak hala yükselen akımını korumaya çalışıyor Aselsan. Ee, tekrar umarım test eder. Yani bugün bir e, hamile boğa e, formasyonu yapmış. Yani zaten bir majör anlamda yükselen bir akım ama şu küçük akımın içinde şurada bir anlamı da olabilir. Yani tekrar hafif yukarı bir yeşil gün geçirme ihtimali mevcut. Ee, ana olarak her zaman söylüyorum yani on dokuz yirmi üçün üstünde kapanışlar gerekiyor burada da Aselsan'da. Yani yeni bir tepeye ihtiyacı var. Bir momentuma ihtiyacı var. Aslında e, hacimler de çok kötü değil. Hafif bir düşkü, düşme var hacimlerde. Düşüş var. Ticareti biraz azal, azaldı tabii. Ee, burada Aselsan'ın. <coughs> Ama yani sıkıntısı o. Şöyle momentumlu gelip şu on dokuz yirmi üçü bir türlü kıramadı. Yani bunda diyorum, e, geçen videoda söyledim galiba. Bir şey vardı. kırk lira vardı burada. Gelemeyen. Birleşmeden e, sonra şey e, bölünmeden sonra e, bir herkesin aklında o vardı. kırk lira gelir mi? Bir türlü gelemedi. Yani ne kırk liraymış. Yani açık söyleyeyim mesela ben hani kendim geçmiş gün olduğu için söylüyorum. Yani bölünmeden önce herhalde bölünmeden sonra bir kırk lira gözükecek dedim. Çünkü e, fiyat küçüldüğü zaman tabii hisseyi yukarı götürmek daha kolay oluyor. Ama orada da yani seksen dokuza geldi. on dokuz seksen dokuza yok arkadaş yani. yirmiye gelse kırk lira olmuş olacaktı işte. Yani eski fiyata göre. E, R S I yukarı e, bir görünüm çizmeye devam ediyor yani. Şöyle bir daha bakayım. Yani biraz şey var tabii, bir yataylık da var. E, bir dalıyor çıkıyor devamlı ama o yataylıktan dolayı yine de yukarı bir e, görünüm çiziyor. M A C D'de işte histogram da öyle bakın yani silikleşmeye ve biraz küçülmeye başlamış. İşte momentumu kaybettiği zaman böyle oluyor kağıtlar. Onun için yani şu dirençlere geliş e, kuvvetli olması lazım. Böyle çok kuvvetli gelecek, gürül gürül alıcılı gelecek ki hani şuradaki gibi e, mesela orayı kırabilsin. Burada mesela bir önceki tepeyi yaptı. Şimdi de işte yapmasını beklediği herkesin e, bir önceki tepeden yine yüksek bir e, seviye yapması. Yani yirmi liraya bir gelmesi aslında burada beklenen. Tabii Mart dibinden beri baktığınız zaman yükselişi devam ediyor. Onu da söyleyeyim yani majör anlamda. E, tabii bir portföy kağıdıdır. Onu da söyleyeyim. Temettü e, kovalayanlar da çok alır e, portföylerine. Biraz da şeydir e, o yüzden. Hani hep bek-, beklentiler yüksektir Aselsan'dan.
Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Yani özel bir formasyon. Hamile boğa var. E, bu yataylıkta bir ilaç olabilir belki. Onu bir takip etmek lazım. Herkese iyi akşamlar dilerim. Hatta burada desteği söylemedim. E, yani burada elli gün aslında e, majör bir destek alanı ama kırdığı zaman biraz aşağı verebiliyor. Dolayısıyla on yedi yetmiş sekiz e, dikkat edilmesi lazım. E, onun altında da majör e, olarak bir seviye belirleyecekseniz on yedi otuz iki, hatta biraz daha avans verip belki on yedi yirmiler bir destek olarak beklenir. Yani çünkü orayı kırarsa şuradaki trendi bozmuş olacak. Aşağı yönde destek aklınızda böyle olsun. Böyle takip edin. Herkese iyi akşamlar dilerim.